Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine gurk tavuklarıyla başım belada. Dişim ağrımaya devam ederken dadaş durmuyor, yoluna devam ediyor. Bismillah diyorum, kümesime doğru giriyorum. Bugün sizlerle birlikte gurkları sayacağız arkadaşlar. Kaç tane gurk var, ortada neler var, kimler gurk düştü. Her yılki rutinimizde devam ediyoruz. Gerçekten gurklarla başım yine belada arkadaş. Bir kurtaramadım bu gurkların baş belasından, bir kurtulamadım. Şimdi birlikte saymaya başlayalım isterseniz. Birinci gurkumuz burada. Taşların içine yatan gurk tavuğumuz. Bunun videosunu paylaştık, iyi izlediniz. İkinci gurkumuz ise cüce koçinlerin içerisinde. Ona da bakacağız. Şşt, cüce, koçin. Ne yapıyorsunuz la? Buyurun arkadaşlar. İkinci gurk da burada. <laughs> Ama çok güzel, pampuk gibi. Pampuk. <laughs> Şimdi ise öbür gurklara bakacağız. Nerede gurk var hepsini sırasıyla gezeceğiz. Siz sayın, ben söylemeyeyim. Arkadaşlar bir diğer gurkumuz da burada. Burada da zaten Hint tavuğumuz var, gurk düşen. Onu da şöyle göstereyim sizlere. Sonra demeyin şeyle de böyle oldu. Buyurun. Burada da bir gurkumuz var. Çok rahatsız etmeyeceğim. Bu gurkumuz koşama yumurtaların üstüne yatıyor. Ki zaten Hint tavukları güzel gurktur. Yani inşallah sağ salim bir civciv çıkımı alacağız diye umut ediyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Brakellerden bir kafesi sürüye karıştıracaktık. Sizce sağ mı karıştıralım, sol kafesi mi karıştıralım? Bunu da siz seçin isterseniz. Birini karıştıracağız ve sizlerle paylaşacağız. Bir diğer gurk tavuğumuz ise nerede acaba? O yüzden içeri doğru gidelim, öbür gurku da göstereyim. Ama gerçekten söylüyorum, her yıl gibi bu yılda sıkıntılar büyük. Bak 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 bak. Ne oluyor? Ne oluyor kardeş? Ha? <laughs> Bismillah. Kümesin içine gireceğim. Oo, hanımlar beyler ne yapıyorsunuz la burada? Bir toplantı mı var burada? Benim bilmediğim bir toplantı mı var burada? Ha? Toplantı mı düzenlirsiniz? Oo, ballı çıkmış tahta. Oradan halka sesleniş yapıyor balkon konuşmasında. Bütün sürü de altında onu dinler arkadaşlar. Vallahi bir şey demirem daha. Diğer gurkumuz ise burada arkadaşlar. Fiziko gurk. Gurk fiziko. Görünmüyor ki fiziko. Ha, fizikomuz gurk. Şu hayvanımız. Bu da yeni. Yalnız fizikoya kesinlikle yumurta koymuyorum arkadaşlar. Çünkü fiziko civciv çıkarttığı zaman öldürüyor. Maalesef bakamıyor civcivlerine. Civcivleri öldürüyor. Biz de o yüzden artık gurk koymuyoruz arkadaşlar. Sizlere de tavsiyem, böyle bazen deli tavuklar ortaya çıkabiliyor. Bu deli tavuklar da maalesef civciv bakamıyorlar. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerek. Önemli hususlardır arkadaşlar.
Hele bundan tatlılığını. Bak siyah kapkara porselen ve köy tavuğu. <laughs> Arkadaşlar soruyorlar bana, diyorlar ki abi bu kadar gurku nasıl düşürttürüyorsunuz? Aslında gurk düşürtmek bir tavuğu çok kolay. Önemli olan iki faktör var. Biri sıcaklık, biri besin değerleri. Siz bu hayvanlar sıcak havalar hafif yaklaştığı zaman basın karbonhidratı, işte o vakit göreceksiniz nasıl yumurta yaptıklarını ve gurk düştüklerini. Karbonhidrattan ziyade şunu da söyleyeyim, çok basit bir yöntemdir. Ekmek. Ekmek tamamen bir karbonhidrattır tavuk için. Bir tavuğun gurk düşmesini istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bir ekmeği ıslatıp hayvana yedirmeniz olacaktır. Bu hayvanda yağlanma yapar ve bir nevi de hayvanın enerjisini artıracağı için, karbonhidrat olduğu için vücuttaki enerji artınca sıcaklık artacak. Böylece de hayvanımızın gurkluk olma ihtimali yükselecek. Yani vücut sıcaklığı artınca annelik içgüdüleri canlanacak. Yaptığı yumurtaların üstüne yatıp cücük çıkartmak isteyecek. Aynı burada gördüğünüz Brahmamız gibi arkadaşlar. Bunu da burada söylemiş oldum. Sizler de duydunuz herhalde. Daha da bir şey dememe gerek var mı bilmiyorum ama biz videomuza devam ediyoruz. Dadaş'ın sesi ve neşesiyle birlikte. Yıllardır arkadaşlar şu küçücük kümeste sizler için içerik üretmeye çalışıyorum. Ve elimden geleni de yapıyorum. Sizler de bunun farkındasınız. Ve bu içeriklerime her zaman bir like atıp bir de yorum düşür size ama ya. Bilirim ben bunların hepsini. Yakın zamanda bir yumurta toplama videosu çekmek istiyorum. Ama bu ara bakalım ne zaman çekerim. Ha, ilerleyen günlerde daha net bir yumurta toplama videosu çekeceğim tabii ki. Bu hiçbir şey arkadaşlar. Nasip kısmet anlayacağınız demek istediğim şu. Bir serimiz var biliyorsunuz. O seri için bir yumurta biriktirmek gerek. Bu ara pek biriktiremedim. Ancak sizler için biriktireceğiz. Ve o güzel serimize devam edeceğiz. Çok ara verdik. Haftalardır çekim yapmıyorum. Yumurta toplamama serimize devam edeceğiz. Rahat olun. Az bir şey sabredin. Videolarımızı izlemeye devam edin arkadaşlar. Bayrama kadar izleyin. Bayramda güzel bir şölenimiz olur inşallah. Ha? Olmaz mı? Pony. Pony sen ne yaptın Pony? Şşş. <laughs> Sultan horozumuz yanlış hayvana çattığının farkında değil. Ama olsun. Canı sağ olsun bizim sultanımızın. Aha, ispencimiz dışarı çıktı arkadaşlar. İspenç tavuğumuz dışarı çıktı. Öbür ispenç tavuğa bakarken arkadan porselen ligorun geçiyor. Sağdan bir horoz ötüyor. Soldan yine bir porselen horozu geçir. Anlayacağız. Yine kafam Allah bullah oldu. Aslında çok mutluyum. Keyfim de yerinde. Çok şükür Rabbimize ki bu günleri görebildik. Bu günleri yaşayabildik arkadaşlar. Hamdolsun. Sizlere de ne gibi önerilerim olur bilemiyorum ama şunu söyleyeyim. Süs tavukçuluğu yapıyorsanız Onlara gerçekten de çok emek vermeniz lazım arkadaşlar. Çok değer vereceksiniz, emek vereceksiniz, seveceksiniz, okşayacaksınız. Gerekirse yemini suyunu eksik etmeyeceksiniz derken devam edelim. Karşı kümeste bir gurk daha var aslında. İşte o gurku da aslında sizlerle paylaşmak istiyorum. Gurklar bitmiyor. Bu ara her yer gerçekten de yine gurk dolmaya başladı. Şimdiye kadar kaç tane gurk saydık? Herhalde 3'ü geçtik. 1, 2, 3, 4 tane gurk saydım arka tarafta. Şimdi gidiyorum yine Brahmalardan birisi kötü adamın ırkından birisi gurk düşmüştü. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hatta kötü adamı bu videomuzda bir de dışarı çıkartalım. Sabah sabah bir dolaşsınlar. Bizim ikinci adam bu da. Kümeste iki tane adam var. Biri Light Brahma horozun, biri de kötü adam. Bunların ikisi ne bileyim işte. Horoz yani ki. <laughs> Hadi bismillah. Açalım şu kapağımızı. Bu arada değerli kardeşlerim, bu ara lütfen kusuruma bakmayın. Aa, gurk şu ortadaki. Şu an kalktı. <laughs> Koşur. <laughs> İçeride gurk düştü. Şimdi bu ara biraz modum düşük, kusura bakmayın. Dediğim gibi bir diş ağrısı çekiyorum. Belki 10 günlük bir süreç olacak benim için. Tam da yasaklara denk geldi zaten. Bir hastaneye de gideceğim. Duruma vaziyete bakacağız. Biraz konuşurken zorluk çekiyorum. Kusuruma bakmayın. Az sabredin. Dadaş eski günlerine daha neşeli dönecek. Şimdi neşeliyim, yine mutluyum. Düşünün. Dişim ağrısa bile tavuklarımla kimse beni ayıramaz. Kümese indim mi bütün ağrılar, bütün sıkıntılar gider arkadaşlar. Kötü adamı izlerken, şöyle hayvanlarını otarırken, çobanlık ederken, kur yaparken mutlu oluyorum. Yan tarafa baktığım zaman poninin beni izlemesi, o olmayan gözleriyle bana bakması falan benim çok hoşuma gidiyor. Olmayan göz derken de yanlış anlamayın arkadaşlar. Gözleri çok siyah olduğu için görünmüyor yani. Bu arada hayvanlarımız dışarıda otlanmaya çıktılar. Uzaktan hayvanlara baktığım zaman bile içim bir hoş oluyor. Onları izlerken mutlu oluyorum, huzur doluyorum. <laughs> Ve şu an otların içine yatıp biraz onları izleyesim var arkadaşlar. Gerçekten çok muazzam, çok değişik duygular içerisindeyim şu an. Ve bu dediğimi de sanırsam yapacağım. Bazen insanın içinden geçen şeyleri yapması kadar güzel bir şey yoktur. Hani?
Arkadaşlar, Dadaş dedi mi yapar. Ama buraya yatmak istedim, hemen yattım. Yarın oraya yatmak isteyeyim, oraya da yatarım. Ama tabi bugün o işle tamam. Tavuklar şimdi ahbuna doğru yanaştı. Muhtemelen orada bayağı bir keyif edecekler arkadaşlar. Onları da rahatsız etmek istemeyiz değil mi? O yüzden çok fazla yaklaşmayacağım. Tavuklarımı, Harikalar Diyarı'nın ortamını kendi hallerine bırakmak istiyorum. Bu videonun da böylece sonuna gelmiş oluruz. Şimdiye kadar herhalde 5 tane gurk saydım. Şimdi yatırmak istesem ortalık gurk dolacak. Bir de Habeşlerde bir tane gurk var. Onu da gösterelim. Ondan sonra videoyu kapatalım değil mi? Kurklar bitmiyor. Hava değiştikçe gurk artmaya devam ediyor. Ben bu gurklardan tabi sadece birini yatırdım. Gördüğünüz o da Hint tavuğumuz yatıyor. Altında yumurta var. Gerisini hiç umurumda değil. Yatacağımış, kalkacağımış. Ben hanım. <laughs> Burada aslında Habeşlerin ikisi de gurk. Maalesef. Şu sürekli yatıyor. Bu da kendini gurk zannediyor ama yatmıyor. Bir tuhaflık var. Bu sıpla Habeşleri bir türlü çözemedim arkadaşlar. Biri tam gurk, biri ise yarı buçuk gurk gibi hareketlerde bulunuyor. Bakalım sonumuz Allah hayırlı etsin. İnşallah ne olacak. Habeşleri aslında saklıyorum. Dışarı çıkartmıyorum. Kimseye göstermiyorum. Üf, uzun vadede göstereceğim ama. Şimdilik bir şey diyemiyorum ama. Şimdi arkadaşlar. Pony nereye gidiyorsun sen? Kediyle oynuyor Pony yine, bak bak. Pisikle oynuyor. Pony'nin tek arkadaşları kediler arkadaşlar. İki tane kedi arkadaşı var Pony'mizin. Kedilerin de bir tane köpek arkadaşı var böylece. O yüzden vakit geçirmeye çalışıyor. Ya Pony sürekli dışarıda aktif bir şekilde serbest. Yani sabah akşam dışarılarda dolaşıyor Pony'miz. Maşallah subhanallah. <laughs> Ulan modifiyeli Şahin. Sen o tipin gıtlaram, kafan gıtlar yiyeyim ben seni. Kuyruğundan tutar fırladıram bak. Heh, kanadı da atmış koltuğunun altına. Heh, canını yediğim bak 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 bak. Artistlik diz boyu. Maşallah subhanallah, ben seni severim. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum İzlediğiniz ve dinlediğiniz için. Diğer güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.